Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyisiniz umarım. Arkadaşlar bu gömsel gibi Granny üç ile beraberiz arkadaşlar. Haydi oyuna başlayalım ve oyunun nasıl olacağını görelim bakalım. Oyun başlasın o zaman. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi yine arkadaşlar Granny ile beraberiz. Granny'yi severiz. Yani iyi bir oyundur, beğenirim. Ben severim Granny'yi. Evet arkadaşlar, oyuna başlayalım. Bakalım oyunda ne olacak. Dur, önce şunu alayım. Evet. Şunu bir açabilirsek bizim için çok güzel bir, hani güzel olur. Yani güzel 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 olur. Bazen konuşamadığımın farkındayım. Normaldir. <laughs> Devam. Devam. Devam ediyoruz arkadaşlar. Dur. Önce buralara bakalım bir. Burası bir şey vermedi. Bir de şu tren yol tren yoluna bakayım. Tren yoluna bakalım bize ne verecek. Şimdi tren yolu bizim için iyidir, hoştur, güzeldir. Bakalım ne verecek. Bir şey vermedi mi ya? Demek ki bazen bir de bir şey vermiyormuş. Neyse. Devam ederiz. Bizlik hiçbir sakınca yok. Abi Granny işine mi doğuyor? Ben anlamıyorum ki ya. Saygıdeğer Granny. Granny. Abi Granny yok be. İyi. Şansımız da Grandpa'nın çıkmasından da tedirgin olmamız gerek. Şimdi. Heh, Weapon Key'i buldum. Bu demek oluyor ki. Aha, ananası da buldum. Granny de geliyor şimdi. Ne güzel. Şöyle ben açayım bir. Ananas diyorum hep buna ya. Bu Hindistan cevizi ya. Şuradan bir devam edelim. Coin verdi. Değil mi? A coin. A coin. Ha tamam. A coin o bu. Şimdi. Bu ne? Buraya kadar mı gelmiş be? Kapat. İyi ki de kapatmışım. <laughs> Abi hızlı olalım, hızlı olalım. Hız bizim için önemlidir.
Granny orada arkadaş. Ne? Şu, şunu şuraya bırakacağım ya. Şunu bana versene. I'm hungry dedim. Mutfağa mı geliyor bu? I'm hungry diyor, ovaya gidiyor. Ulan ovadan mı besleniyor bu adam? Otlayacak mı? Ne oldu? Şunu alabilir miyim ben bir? Hiçbir şey. Abi benim için şu an şu dedeyi bu öldürsem daha iyi olur benim için. Hah. Hah dur bakayım. Hah. Gel. Tamamdır. Şunu ben bir alayım. Ben şu an etrafı rahat rahat bir gezeyim. Yani benim için önemli. Şu an aha da trene ya ben trene kaçayım ben ya. Şeyi bulduk. Aa, bilet alacak parayı bulduk. Şu an sadece bize lazım olanlar elektrik kolu. Elektrik kolu bir. Şey de şurada. iki. Para. Hazır. üç. Tren kolunu bulduk, bitiyor oyun. Şunu da alayım atayım. Şimdi şunu da at. Devam ediyoruz. Şimdi şu aşağıdaki levyeyi ben bir alayım ya. O levye şart. Hadi bir şey. Safe keyif olur da önce ben şu şeylere bakmak istiyorum ya. Bakayım buradan Teddy verdi. Ay, bir de yukarı gideyim bakayım son yere. Bir de safe key'e bakayım. Bayağı bir item bulduk bu arada. Tamam. <laughs> Tamam. Yukarı yukarı yukarı. Bu iş görür. Tamam, bir tane daha bulduk. Tabii çok ses verdik ya. Görme. Görme lan, görmeyin görmeyin. İyi görmediler. Ya direkt geldiler kapının önünde durdular ya. Üşeniyorlar mı acaba açmaya? <laughs> Lan siz ne kadınsınız ne adamsınız ya.
Tamamdır. Bak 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 bak. Dede var ya Şahin gibi. Her şeyi görebiliyor. Şahin gibi. Şahin dedem benim. Gel dedem gel. Dur bakayım şurası ne verecek? Tren kolunu verirse ben rahatlarım. Oyunu direkt bitirir. Devam. Şimdi ya abi yani bunların anladığı dil sadece bu. Yani hiçbiri rahat durmuyor. Farkında mısın? Gel. Gel al. Rahat durmuyorsunuz bak, rahat durmuyorsunuz. Bir rahat dursanız. Sen aşağıda ne işin var? Ulan adamın üstüne koştum ha. Şuraya koşayım da. Şunu ben bir alayım da sapağını. Gel al. Abi peşimi bırakmıyor ya. Şimdi alabilirsem tamam. Şimdi bakalım. Son ne kaldı? Son bir tren kolu kaldı. O tren kolu aldığım an oyun finish'in olacak. Ah. Ah. Şimdi tren kolu acaba nerede olabilir ya? Ha dur, Şevki'ye de vardı aşağıda. Bir şuraya bakayım da Şevki'ye bakayım. Peki Şevki'den çıkartır oyun direkt bitireyim. Harika. Şimdi hadi bakalım, bana istediğim şeyi ver. Vermedi. Bir de Safety yolu gözüktü ya. Hadi devam edelim. Şuradan hemen gidip alayım o Safety'yi. Şimdi uy, gitmişken de şunu da götüreyim ya. Tamam, devam edelim. Umarım Granny uyanmamıştır. Çünkü beni yarı yoldan eder ha. Umarım uyanmamıştır. Uyanmaz mı? Ben de bari şunu alıp gideyim. Şuradan bir dönüş alayım. Şu Granny'yi buraya çekeyim.
Şimdi o oraya gider. Ben de oradan kaçar giderim. Silahla beraber. Geldi mi? Gel gel. Tamam. Ya çalmayaydıydı ya. Şimdi dede de gelecek. Su bulanacak ya. Ha iyi gelmedi. Şimdi bir yukarı gideyim bak. Aa, sapan var mı burada? <laughs> Var. Gel. Gel. Hop. Tamam. Vay be. <laughs> Abi aile peşini bırakmıyor. Bu nasıl bir aile? Umarım burada aradım çıkar da ben direkt kaçar giderim ya. Hadi ya tren kolunu bana ver de gideyim ben. Hadi tren kolu. Ben gene aynı yerden kaçayım ya. Dur. Ben gene bir aramaya koyayım. Dur, zaten elektrik şeyini falan bulduk galiba. Tamam. Bunu bulduk. Dur. Şurada bir yerlerde bir şey. Dur bakayım. Şuradan bir atlayayım da bakayım sağa sola ya. Belki şansıma iyi bir şey bulurum. Hayır. Hayır. Tamam. Hayır. Ya kargadan ne verdiydi ya? Şimdi bir karganın yanına gideyim bakayım ne verdi bana. Abi onu bulunca yani kapıdan kaçasım geliyor ya. Çünkü zaten tamam, kargadan iyi bir şey verdi. Gidip ben silah alıp geleyim. Hatta silah da gerek yok diyeceğim de. İlla gideyim çünkü silah ya da yanında benim bildiğim şey. Dur bakayım o silahı alayım da. Tamam aşağı bakalım, aşağıda silah vardı. Şunu da alayım. Belki tren kolunu direkt burada oradan kaçarım. Hı hı hı. Hah. Tam burayı açtık. Tam burayı da açtık. Silah neredeydi ya? Hah, burada. Silahta da şanslı da mermi yok. Tak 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 tak. Tak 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 tak. Silahsız. Ya şimdi bu ses çıkarmayacak. Şu Granny'yi buraya çekmem şart ya. Gelsin.
Buraya gelsin, ben de buradan kaçayım. Silah mermiyi alayım. Ya bir iki yer daha var. Şu Ted'i koyacağım ama önce şu ikisini vurmam gerek. Tamam tamam sen gör. Şu mutfakta ben mermi buldum ya. O mermiler şart bana. La. Devam. Şimdi var ya, bunlar çıldıracak hayvanla vurdum diye. Tamam vurdum. Ama su... Aha. Şuradan şunu vurabilir miyim ya? Vuramadım. Hayır, silah düştü. Ha dur, şeyde silah mermi vardı ya. Ben şunları alayım, vururum ben şimdi bunları. Devam ediyoruz arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı falan yok. Şunu ben bir alayım önce. Daha rahat oynayabileceğime inanıyorum. Tamam. Şurada bak şey vardı. Derya gel gel. Bak evde benim ne var? Emanet var. Emanetli olan bir insana bu kadar yaklaşmamalısın dostum. Sana öğretmediler bunu. Ay bunlar var ya başıma bela oldu ya. İkisi de birbirine manyak. Ben bunları bir araya açayım. Ben bunları bir tur bindirip geleyim ya. Ben, ben bu sefer bir tur bindirip geleyim. Bunlar gelsin peşimden. Gelsin gelsin gelsin. Gel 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 gel. Gelin. Şimdi. Abi karga bu kadar değerliyse niye yani kaçacağım itemi altına koyuyorsunuz ki? Ben onu anlamıyorum yani. Yani şimdi gelsinler, şimdi silah da var, mermi de var. Nerede o? Gel sırayla hadi. İlk sen. Sen de gel. İkinci sen. Tamam mı? Bittiğine göre ben devam edelim artık oyuna. Evet. Şimdi şunu alabilir miyim? Şunu aldığıma göre iyi. Şimdi bakalım. Çalıştırdık. Çalıştı mı? Çalıştı.
Ha dur, Ted, Ted'i bulduyduk. Ted'den anahtar vereceği için gerek duymuyorum ya. Şey buldu muydum ben? Dur şunu şurada bırakmayayım da. Tahta. Tahta neredeydi ya? Tahta. Tahtayı nereye koymuş olabilir? Tahta genelde bir burada çıkıyor. Bir burada çıkıyor. Bir de şu şeyin ardında çıkıyor. Benim bildiğim o üç yerde çıkıyor. Ak, başka yer aklıma gelmiyor ya. Hı hı. Merhaba Slendrina. Acaba tahtayı nerede bulabilirim ya? Tam bir de mermi de yok ya, sıkıntı ya. Tahtayı nerede bulabilirim ya? Tahta sıkıntı. Tahta çok büyük sıkıntı. Bu da bu da sıkıntı. İkisi de sıkıntı. Ya merak ediyorum bu silah nasıl alıyor? Al. Dur merak ettim. Silah nasıl alacak bu? Aldı lan. Hoş. Abi ben mermi bulamadım. O nasıl buldu? Direkt demek silah direkt şak diye alıyor. Dur bakayım, mermi koydum benim için oraya. Şimdi bana taş lazım. Hadi dede gelsene, bana o silahı, bana o silahı bir veriver. Gene mermi yok. Abi burayı açmadım ben. Orayı açtım. Bir tek şey kaldı. On Aa. Düşe kalka devam ediyoruz oyuna. Şimdi şunu ben bir alayım da. Abi tren için kol lazım. Ka- Oradan kaçmam için de şey lazım. Yani iki yerde hazır tek bir item ekleri eksik. O itemleri de bulamıyorum ya. O itemler nerede olabilir? Acaba sevki oradan baktık ya, yok.
Dayanamadım. Devam edelim. Ne verdi bu? Door aktivatör. Door aktivatör nedir? Door aktivatör. Bir şey. Bu ne ki? Neyse. Olabilir mi ya? Buraya bakın, burada da yok. Kaç. Kaç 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 kaç. Şimdi. Aa, burada da yok. Abi aklıma Ted'den başka hiçbir çözüm gelmedi. Abi ben kafesimdeyim abi. Abi dövmeye mi geldin abi gene? <laughs> Abi ne yapayım, çiçek yer mi var? Aa biz aa biz de gün ikideymişiz de çok hakkımız var. Çok güzel. Şunu. Devam edelim. Evet. Gelsinler ya, belki bir sakınca yok. Ben zaten direkt asansöre kaçacağım için. Yaptım yani asansörü. Hadi gidelim. Evet arkadaşlar, şu an tıngır mıngır gidiyoruz. Yavaş yavaş. İyidir, hoştur. İyi be. Kalkarsak on numara. Sabırlıca bekliyoruz. Padlock key. Ha, padlock key de zor ya. Aha. Aa abi çıkış şuradan kenardan kenardan gidemiyorum. Gidemiyorum ya. Yok yok yok. Abi o şeyi bulursa ben direkt kaçabiliyorum da. Tövbe. Abi dur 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 dur.
Ben oraya bir şey koydum, koymamışım. Abi çatılarda gezmem lazım mecburen. Muhtemelen çatılarda bir yerlerde. Hayır, burada değil. Abi aramam lazım, bulmam lazım onu ya. Yok. Burada ne varmış ki? Burada da yok. Abi sakinim. Devam. Sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ya sıkıntı yok ya. Devam edeceğiz. Mecbur alacağız yani. Bakalım. Abi şeyi bulamadım bu arada ya. Yok abi. O tahtayı bulamadım. O tahtayı buldum ama oyun bitiyor. İşte kaderime de tahta yok. Ne kadar şanssızım yahu. Bu arada bu ne işe yarıyor ya? Dar aktivatör, aktivatör. Kapı aktif. Ne kapısı aktif ediyor bu? Tamam. Şimdi burada olabilir mi? Hayır. Burada yok. Abi yok. Aramaya devam ediyoruz da yok. Kapat kapıyı. Ha, hiç yani umurumda değil yani. <laughs> Abi yok ya. Merhaba Granny. Şuraya baksam acaba buralarda falan var mıdır? Ya burada belirt olması lazım da. Bulamadım. Ya neyse ben o zaman şeydi öteki Ted'i koydum değil mi oraya? Ted'i koydum. Padlock key görevini yapsam en iyisi bence ya. Padlock key görevini yapayım ben. Padlock key şart. Aha! Tamam arkadaşlar, oyun bitti. Ben bunu nasıl oraya yatmış ya, göremedim. Şu anda mutlu oldum ya. Görevi bitirdiğim için çok mutluyum. Abi seni gördüm, mutlu olmadım Granny. Geldi.
Bak abi beni öldürür bu. Tamam devam. Koç. Evet arkadaşlar. Tamamdır. Görev bitiriyoruz ya. Az bir şey kaldı zaten. Şuradan ben bir ineyim. Devam edelim. Görev bitireyim. Şimdi R'ye bas. Hadi görevi bitirelim. İyidir. Hoştur. on numara beş yıldız. Şuradan gelsene Granny. Gel bakalım. Tamam ben giderim. Haydi bakalım. Şöyle bir yukarı çıkalım. Öldüm. <laughs> Öldüm birader. Abi gün dört yani iki defa çattan düştüm. İki defa da yani dayak yeri gördüm. Dördüncü gündeyim. Abi. Devam. Ya iyi ki oyna yani. Neyse devam edelim ya. Yukarıda olabilir mi? İyi, yukarıda değil. Yukarıda. Umarım kırak aşağı düş şey, umarım o şey aşağı düşmüştür diyeceğim de aşağı falan düşmemiş. Aa. Ha orada. Ay oraya çıkacak tekrardan ya. Şuradan bakalım. Tamamdır, aşağı inmiştir o. Ya. Hadi tamam inmiş. Şuradan yukarı çıkalım. Bir bakalım. İyiyiz. Tamamdır arkadaşlar, bitirdik ya. <laughs> Zor oldu ama bitirdik. <laughs> Evet arkadaşlar, oyunun sonuna geldik. Güzeldi. İyi kötü bitirdik oyunu arkadaşlar. Rahatladım ya. Sevindim bu arada.
Bakın arkadaşlar ne neşeli, ne mutlu bir aile. <laughs> Neşeli ve mutlu. Evet arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde arkadaşlar oyunu bitirdik. on numara beş yıldız bir oyundu. Evet arkadaşlar, Granny üçün sonuna geldik. Böyle videoları hepsi beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. İzlediğiniz için hepinize iyi günler. Bay bay. Güzeldi arkadaşlar. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. on numara beş yıldız. İyisin. İyiyim. Hepimiz iyiyiz. Bay bay.